Hazır. Vola! Arkadaşlar yaptığınız sürekli bir yorum var. Bu tekneye niye makara takmıyorsunuz? Kendinize yazık değil mi? Olmuyor arkadaşlar, takamıyoruz. Yasak yasak. Biz de biliyoruz makara takmasını ama burada işler öyle yürümüyor. Ver bana şimdi. Yasak arkadaşlar, makara takamıyoruz burada. Makara taktığın zaman adam sana diyor ki makaralı gırgır olacaksın o zaman. Çıkacaksın 24 metrenin üstünde çalışacaksın. Burada da 24 metrenin üstüne çıkmak için 15 mil açığa çıkman lazım. Bu tekne de o açık sulara elverişli değil. Komple yeni bir sistem yapman lazım yani. Bu sistem bir de ayrıyetten yıllardır bu şekilde çalışıyor. Artık bu sisteme bir kural koymuşlar. Bu işi yapacaksanız baba makara kullanmak yasak. Karışmış mı? Tamam, fazla gitmesin, hop hop hop. Bağla abi, bağla bağla. Gerdir bağla. Ahmet abi al boşunu. Tamam böyle iyi abi. Böyle iyi.
Nerede?
Nerede daha baksana abi, gidiyor daha böyle gidiyor ya. Hadi çek abi çek.
Aç arkadan botu aç Sedat Bey. Hadi bu bekledikçe vurur ha. Biraz daha çeksen son geldi. Bir. Ya ha.
Kendine dikkat et Mert. Mert dikkat et kendine. Mert.
Tamam tamam. Tamam bırakın dayı bize.
Ya Allah. Aç arayı aç.
Yardım edeyim mi oğlum?
Ne için?
Geleyim yardım edeyim.
Sebep? Ya Allah için benimle uğraşma bak.
Al amca. Yarın Muhammed gelecek.
İster işit ister işitme.
Hey,
İşitten geliyor.
haydi.
Ver gelsin.
Yarın Muhammed gelecek. O zaman göreceksin gününü.
Açın abi botu, bir kişi açsın abi şunu.
Açıyorum abi.
Çek abi.
Erkekliğe bak amına koyayım. Erkekliğe bak.
Çek abi.
Vur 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 vur. Tamam.
Çek abi. Çek. Tamam bir
Ha?
Hadi Mira.
Buyur. Aç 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 aç.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Beni de götürdün abi.
Bırak abi kuyruğu.
Yaptın istersen kaldırır sanki ya.
İyicene vurayım. Çek abi şey. Bira.
Yürü.
Kalkar mı? Normalde yaptığını kalkar kalkar.
Haydi ha.
Şimdi o bunu yapıyor.
Hadi beyler.
Hadi beyler hadi. Şunu kaldıralım hadi. Geldik geldik. Ahmet çık Ahmet. Ahmet.
Dayı dönün arkanıza bakın şuraya hadi.
Bir daha.
Satan mı abi?
Sen koy şunu az bir şey. Tamam bu tamam. Bu tamam böyle. Şunu az bir şey koyalım. Bekle dayı.
Bırakayım kasa üstüne.
Yok. Seçelim.
Tamam.
Koyma doğru. Çok değil ya.
Arı balığı yeter mi bu kadar?
Yok yok bir şey olmaz yani.
Arı yeter mi? Koyayım arının üzerine.
Yok yok dur.
Gidiyor gidiyor. Bulduk balığı. Biz de birazcık hamsi çırpalım abi. Çok çektiniz abi çok. Bekle, acele etmeyin abi. Çek botu çek.
Makine geldi mi? Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Çek botu çek. Çek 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 çek. Hay maşallah be. Yandı yandı.
Abi dedim.
Yanaştı.
Gel abi gel, yanaş bu tarafa gel. Bırak abi bırak.
Ver kepçeyi. Ay kepçeyi.
Tamam mıyız?
قليل قليل هون تفضي هون عم تران هون فضي.
Çok ince bak.
Halatı sökmeden.
Sabah böyle böyle. Sabahın balığı böyle. İlk atış böyle ince.
هون ما في كبشايتين كبشايتين.
Bir zaman rüzgar öbür tarafa dönüyor, balık biraz fark ediyor.
لو كبشاي ما فيه.
Tamam, boşalt şurayı Turan abi.
زين تسحبوا هناك حط آخر شيء ضل.
Kepçeci var mı? Biz ne yaptık? Ne yaptık? Ne dedik adama? Geç. Ben mi vurdum kepçeyi?
Bak orijinal kepçeci geldi, sahte kepçeci gidiyor.
Peki abi, peki. Ben yarın o var. Orijinalini da göstereceğim size, sahteyi de göstereceğim.
Ay, yerinde olsam bir daha kepçeyi yutmam veririm Yusuf'a.
Sen seyret ne diyeceğim ona, bekle. Onu alkışlıyordunuz ama.
Açın abi botu.
Hazır.
Çek.
Bir gece önce.
Bas!
Aç botu.
Bastım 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 bastım. Bira!
Çek. Bence kakar.
Biraz zorlar ama kalkar.
Vereyim mi?
Vur istersen zorla.
Var mı?
Yarım
Gel. Yarım kepçe, bir kepçe istersen.
Ben taktı. Halatı taktı.
Açın abi botu.
Vur baba vur, alem kepçeci görsün.
Hadi yavrum.
Alem kepçeci mi görsün? Eğer abi. Peki ben bu adam.
Bira! Bastır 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 bastır. Yallah yallah yallah. Bira!
Çekme abi, Ahmet abi.
Evet çıkar Ahmet. Çıkart oradan. Çıkart. Demek öyle ha Yusuf abi. Sana öyle bir kepçe vurduracağım ki gövdeyle
Hepsi girsin falan.
Gel bu çocuk al ya şubab. Hello.